Oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Kısa bir kanal tanıtımı videosu çekeceğim, aynı zamanda da bir bilgilendirme videosu. Bu kanalda nasıl yapılır, videoları nasıl indirilir falan, oyun, mobil oyunlar ve Minecraft videoları olacaktır. Ekstra oyunlar da oynayacağız. Neyse, ben hemen başlangıca geçeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi E M A'lerin ismini buraya yazdım ve burada geldi. mobil T V outlook nokta com serial numarası geldi. Böyle arkadaşlar. Pardon. Bir de Bandicam'in crack'inin nasıl, hayır, Bandicam'in nasıl indiğini göstereyim. Bandicam setup <clears throat> ileri kabul ediyorum. Bunları yapmayabilirsiniz. Nereye yüklenecek ve kura tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonra kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İlk videomdu. Nasıl yapılır videosu çektim. <clears throat> Sesim de biraz kötü geldi. Size kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.